Altcoin'lerin yemyeşil olduğu bir günden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir dostlar. Şimdi hemen coin'lerin, altcoin'lerin günlük performansıyla içeriye başlayacağız. Ve videonun ilerleyen kısımlarında bazı altcoin'lerden ve piyasadaki çok önemli gelişmelerden bahsedeceğim. Aynı zamanda bazı grafiklerde de yeni haberler var arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca içeriye geçmeden önce videoyu beğenebilirsiniz ve hesabımı takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gelin direkt olarak altcoin'lerin son yirmi dört saatte neler yaptığıyla başlayalım. Burada gözünüze hangi coin çarpıyor? Benim ilk çarpan gözüme PEPE arkadaşlar. yüzde on sekize yakın son yirmi dört saatlik süreçte bir yükseliş yakalamış durumda. Ayrıca hatırlıyorsanız sizleri M Y X Finance özelinde iki gün önce burada paylaştığım videoda uyarmıştım. Ne demiştim? Hızlı yükselen coinlerin yakın zamanda sert düşüşler yapması çok çok muhtemeldir. Bu daima böyledir. Yeşil mumları kovalamıyoruz arkadaşlar. Bunu defalarca belirttim ancak unutanlar için tekrardan söylüyorum. Ve Bitcoin dominansı grafiğinde büyük bir gelişme var arkadaşlar. Aranızda dikkat edenler olmuştur. Yükselen kama formasyonunu aşağı kırmış durumda ve ciddi anlamda zayıflık gösteriyor an itibariyle Bitcoin dominansı grafiği arkadaşlar. Bu da tabii ki altcoin'ler için inanılmaz pozitif bir gelişme. Şubat ayından bu yana bu arada Bitcoin dominansı en düşük seviyelere geriledi arkadaşlar. Bu da artık piyasada bir değişimin olduğunu, yani köklü bir değişimin olduğunu, paranın Bitcoin'den altcoin'lere akmaya başladığını görüyoruz arkadaşlar. Ve altcoin sezonu endeksiyle devam edelim. <clears throat> üç gündür, bugün üçüncü gün yetmiş beşin üstünde tutunmayı başardı arkadaşlar. Ne demiştik? yetmiş beşin üstünde bir hafta veya daha uzun süre tutunursa bu altcoin sezonunun başlangıcının bir onayıdır demiştik. Tarihte altcoin sezonu endeksi yalnızca on iki kez yetmiş beşin üstüne çıktı. Bunların altı seferinde bir haftadan fazla kaldı ve bir haftadan fazla kalmasının sonrasında iki aya yakın altcoin'ler tarafında güçlü ralliler gördük. Ancak diğer altı seferinde bir haftadan kısa bir sürede yetmiş beşin altına yeniden geriledi ve bu sahte bir sinyalle sonuçlandı arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? dört gün daha, dört gün daha altcoin sezonu endeksinin yetmiş beşin üstünde kalmasını bekliyoruz. Bu gerçekleştikten sonra çok daha hızlı bir şekilde para altcoin'lere akmaya başlayacaktır. Tarihi verilere göre.
Ve Miles'ın paylaşımıyla devam edelim. Bitcoin neredeyse zirvesine, yani eski zirvesine geri döndü. Ethereum neredeyse eski A T H'sine, yani eski zirvesine geri döndü. Aynısı Solana için de geçerli arkadaşlar. Burada hemen çok kısa bir şey göstereceğim size. Gördüğünüz üzere Bitcoin eski A T H'sine döndü değil mi? Burada gördüğünüz grafik çok basit bir şekilde altcoin sezonuna giden yol arkadaşlar. Buradaki resim bize altcoin sezonuna giden yolu gösteriyor. Ne diyor? Önce Bitcoin. Hatırlıyorsanız uzun bir süre Bitcoin piyasadaki hiçbir coin'i önemsemeden, hiçbir coin'i, e, K ile, e, özür diliyorum, K ile almadan tek başına yükseliş yaptı. Ardından ne oldu? Bitcoin yavaşladı. Ethereum aynısını yapmaya başladı. Kimsenin yakalayamayacağı, neredeyse birçok yatırımcıyı dışarıda bırakacak şekilde bir rally yaptı Ethereum arkadaşlar. Ve sonrasında az önce bahsettiğimiz Solana örneği gibi büyük piyasa değerli altcoin'lerinde Ethereum'dan daha iyi performans göstermeye başladığını görmeye başladık. Bu da bize artık buradaki altcoin sezonuna giden yolda üçüncü kısımda olduğumuzu gösteriyor. Yani önümüzdeki süreçte, önümüzdeki birkaç haftalık süreçte işte X R P gibi, Solana gibi, Dogecoin gibi, AVAX gibi, Cardano gibi, Chainlink gibi büyük piyasa değerli, yani tabiri caizse, ee, piyasadaki en popüler coinler tarafından büyük yükselişler görebiliriz ve ardından sizin tuttuğunuz birçok coin, yani piyasada çok fazla belki, e, popüler olmayan ancak biraz daha böyle piyasa değeri anlamında aşağılarda seyreden coinlerin sırası gelecek arkadaşlar. Ve en büyük yükselişi de o coinler yapacak. Yani örnek veriyorum, Chainlink belki üç x dört x gidecek, yavaşlayacak. X R P belki iki x üç x gidecek, artık orada zirve yapacak. Ancak piyasanın bu dördüncü aşamasında elinizdeki işte Foxy gibi coinler, A I Tech gibi coinler, ne bileyim işte A C H gibi coinler veya bunun daha birçok örneği var. Bu gibi coinler dev yükselişler yapacaktır arkadaşlar bu evreye girdiğimizde. Bu evreye de girmemize yalnızca birkaç hafta kaldığını düşünüyorum. Ve sizlere çok ilginç bir veri göstermek istiyorum. Bakın burayı size kısaca açıklayayım. Belki ekranda bir sürü renk var, karmaşık görünüyor falan. Ancak burası aslında çok basit. Burada gördüğünüz grafik YouTube'da kripto içeriği üreten en büyük on beş YouTube hesabının toplam izlenme oranları arkadaşlar. Çok mu karışık oldu? Kısaca söyleyeyim, insanların kriptoya ilgisini gösteren bir grafik. Küçük yatırımcıların desek daha doğru olur.
Şimdi gördüğünüz üzere bu son bir yılın grafiği. An itibariyle çok garip bir şekilde yatırımcıların hala sosyal medyada bu içerikleri izlemediğini, hala piyasaya dönmediğini veya girmediğini ve ilgisini henüz kriptoya yöneltmediğini görüyoruz. Bakın son zamanların en düşük seviyelerinde seyrediyoruz. Bu arada bu kötü bir şey değil. Yani, e, o hurra piyasaya giren grup piyasaya girip her şeyin fiyatını çok hızlı bir şekilde yükseltmeden önce, ki bunu altcoin sezonu diyoruz, hala bugün piyasada olanlar erken pozisyon alanlar oluyor arkadaşlar. Onlar da tabii ki biziz. Ve, e, geçtiğimiz bir haftalık süreçte en iyi performans gösteren altcoin'lere bakalım. Burada çılgın yükselişler var bu arada. Özellikle henüz altcoin sezonunda, tam anlamıyla altcoin sezonunda olmamamıza rağmen burada bazı coin'ler, e, ciddi anlamda büyük pozitif getiriler sağlamaya başladı bile. Mesela M X Finance'tan bahsettik. Geçtiğimiz bir haftalık süreçte sadece bir haftada on üç x yapmış bir coin'den bahsediyoruz arkadaşlar. Aether da piyasadaki çok iyi projelerden biri. Yapay zeka sektöründe yapay zeka hype'ı daha geri dönmedi arkadaşlar. Döndüğü an şu an herkes uyuyor. Altcoin, e, A I coin'leri yani yapay zeka altcoin'lerini birçok kişi unutmuş durumda. Çünkü uzun süredir sessiz sedasız ilerliyorlar. Pek fazla, e, büyük bir hareket yok yapay zeka coin'leri tarafında. Ancak o hareket geldiğinde yine birçok kişi dışarıda kalacak ve o coin'ler iki x, üç x, beş x, on x yaptıktan sonra girmeye başlayacaklar. Bunun da bir hata olduğunu defalarca belirtmiştik. Erken pozisyon almak önemli. Gördüğünüz üzere WorldCoin'de yüzde seksen beşlik bir, e, yükseliş yaptı geçtiğimiz bir haftalık süreçte. İşte Mantle gibi, Pump Fun gibi, e, projelerinde yüzde otuz otuz beşlik, Pengu gibi otuza yakın yükselişler yaptığını burada görüyoruz. Bunlar gayet güzel rakamlar. E, Wormhole ekosistemindeki Bitcoin, o da bu arada bu listede. R W A sektöründe ciddi anlamda aktif anlaşmalar yapmaya başladığı için hem Wormhole tarafında hem Pit tarafında da, e, güzel hareketler gördük. Bence daha büyük hareketler de bu iki coin özelinde gelecektir. Virtuals protokolü de zaten daha önce defalarca belirttik. Sevdiğimizi söyledik. Yapay zeka hype'ı döndüğünde Virtuals başı çekenlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın.
Ve yine birçok kişinin göz ardı ettiği ancak piyasada bize büyük bir mesaj veren bir haber var. Geçtiğimiz otuz günde Tether, yani stable coin olan Tether'ı biliyorsunuz, U S D T on iki nokta yetmiş beş milyar dolar değerinde stable coin bastı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bunu kripto borsalarına giren sıcak para, dolar olarak, euro olarak, T L olarak düşünebilirsiniz. E tabii ki bu stable coinler adresini bulacaktır. Yani bu stable coinlerle birileri tabii ki coin alımları yapacaktır. Bunlar da, e, coin fiyatlarını tabii ki yükseltecektir. Güzel haber. Ve bir son dakika haberiyle devam ediyoruz arkadaşlar. C Z'yi biliyorsunuz, Binance'in kurucusu. Bankaların B N B'yi benime-, benimsemesi gerekiyor dedi bugün. Küçük bir topluluk üyesi olarak herhangi bir bankanın entegrasyonuna yardımcı olmaktan mutluluk duyarım dedi B N B özelinde. Çünkü bildiğiniz üzere, e, C Z B N B'yi destekliyor ve desteklemeye devam edecek. Ancak bankalarla bir anlaşma yapması durumunda B N B de, e, sert yükselişler yapacaktır ve B N B ekosistemindeki coinlerin de, e, kesinlikle bundan nasipleneceğini düşünüyorum. Olumlu etkileri olacaktır tabii ki. Ve Pepe ile devam edelim. Biliyorum Pepe'yi seviyorsunuz çünkü ben de seviyorum. <laughs> Pepe'nin grafiğinde de, e, şöyle kısaca bir, e, bilgi var öğrenmemiz gereken, sizlere aktarmam gereken. Pepe simetrik bir üçgen oluşturarak burada gördüğünüz üzere zirveye yaklaşıyor. Bu yapı sıfır nokta dört sıfır yirmi altı seviyesine doğru yaklaşan bir çıkışa işaret ediyor demiş arkadaşlar. Gelin yakından göz atalım. Er ya da geç bu simetrik üçgeni yukarı kıracaktır Pepe arkadaşlar. Ancak kırmadan önce sıfır nokta dört sıfır bir seviyelerine gerileyip, yani bu noktalara veya bu noktalara gerileyip, ki bu da tabii ki kesin değil ama bu ay sonuna aşağı yukarı tekamül ediyor. Yani iki üç hafta içinde hafif bir gerileme yaşayıp daha sonra, e, kısa vadede bir üç x hedefi bulunmakta Pepe'nin arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Vakitler, yani bahsettiğimiz iki haftalık, üç haftalık, e, süreler tam anlamıyla çalışmayabilir. Ancak aşağı yukarı Pepe'den beklentimiz kısa vadede bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin beklentileri neler merak ediyorum.
Ve <laughs> biraz komik bulduğum bir haber var piyasada. Arkadaşlar zamanında Coinbase'i hackleyen bir tane e, hacker tespit edildi. Ve Coinbase'ten ciddi anlamda para çalmayı başardı ve başarılı bir adam. Kriptoya da ilgisi olduğu aşikar. Bu arkadaşın cüzdanı hala takip ediliyor. Bildiğiniz üzere e, blockchain üstünde kişisel bilgiler gizli olduğu için sadece cüzdan adresinden kim olduğunu tabii ki tespit edemiyorlar. Ancak bu arkadaş hala piyasada alımlar ve satımlar yapıyor. Kendisi çok kısa bir süre önce üç bin dokuz yüz yetmiş altı adet Ethereum satın aldı arkadaşlar. Hackerlar bile Ethereum'a bayılıyor. Ve kriptoya yatırım yapmayı bırakıp başka bir şey denemeniz, denemeniz gerektiğini size söylediklerinde siz de böyle mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben böyle yapıyorum. Sizi bilmiyorum. <laughs> Hemen izleyelim. Çok kısa bir donma yaşadık. Tamam, devam ediyoruz. Şu an iyi görünüyor herhalde. Evet. Şimdi bir, daha doğrusu düne ait bir uyarıyla devam edelim. Şimdi bu Coin Bureau bu tarz bir paylaşım yaptı Ethereum'la ilgili. Demişti ki Ethereum dört bin dört yüz, e, dört bin yedi yüz dolara ulaşırsa eğer bir nokta bir milyar dolar yaklaşık olarak, e, bir short pozisyon likidite edilecek demişti. Yani, e, daha önce de bahsettiğimiz üzere, e, piyasa yapıcılar nerede bir likidite birikirse, yani insanlar, belki dediklerim size tam anlamıyla anlaşılır gelmeyebilir. Biraz daha basit indirgeyerek anlatayım. İnsanların birçoğu, yani bir nokta bir milyar dolar değerinde toplam para Ethereum'un dört bin yedi yüz dolara çıkamayacağına dair bir öngörüde bulundu ve bunun üstüne para yatırdı arkadaşlar. İşte tam da bu sebepten dolayı Ethereum'u dört bin yedi yüz doların üstüne ittiler. Yalnızca birkaç saat önce, daha doğrusu geçtiğimiz yirmi dört saatlik süreç içinde ve bu arkadaşlar lik oldu, likidite oldu veya tasfiye edildi. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Ee, ancak an itibariyle ise Ethereum'un dört bin iki yüz dolar seviyesinde bir buçuk milyar dolar değerinde bir likidite birikmiş durumda arkadaşlar. Ee, bunu CoinGlass sitesinden sizler de takip edebilirsiniz. Likiditenin nerede biriktiğini. Çünkü balinalar likidite nerede biriktiyse orayı hedefliyor arkadaşlar. Çünkü piyasa yapıcılar, balinalar ne yazık ki bu şekilde para kazanıyor.
Buradaki likiditeyi almayı deneyebilirler. Haberiniz olsun. An itibariyle Ethereum dört bin yedi yüz dolar civarında. Ee, önümüzdeki iki üç haftalık süreçte çok kısa süreli olmak kaydıyla yalnızca bu likiditeyi toplamak için sert Ethereum satışları yapıp dört bin iki yüz dolarlara Ethereum'u çekip buradaki likiditeyi toplayıp devam edebilirler arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Her türlü senaryoya hazır olun. Ve farklı bir paylaşımla devam ediyoruz. Bu da ilginç bir paylaşım aslında. Havai fişekler başlamak üzere. Uzun zamandır insanlar altcoin sezonunun geleceğine güveniyor ve bu beklentiler karşılanmadı. Kesinlikle öyle. Siz de beklemediniz mi? Bizler de beklemedik mi? Geçtiğimiz neredeyse yedi sekiz aylık süreçte altcoin sezonunu birçoğumuz bekledik ancak gerçekleşmedi. Bu gerçekleşmeyeceği anlamına gelmiyor. Yalnızca piyasa buna henüz hazır değildi arkadaşlar. Ancak şu an grafiklere bakınca, işte Total iki, Total üç grafiklerine bakınca artık gerçek anlamda ve teknik anlamda altcoin sezonuna piyasanın hazır olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki Total iki nedir? Total iki Bitcoin dışındaki diğer coinler, Total üç Bitcoin ve Ethereum dışındaki diğer coinlerin toplam piyasa değeri grafiği. Dün sizlerle Total üçün paylaşımını yapmıştım. Demiştim ki size şu an Ethereum ve Bitcoin dışındaki coinler, yani tabiri caizse sizin elinizde tuttuğunuz, portföyünüzde tuttuğunuz coinler yukarı kırılıma hazır. Dün akşam Telegram grubumdan bu paylaşımı yapmıştım. Telegram grubumu da takip etmeyenler varsa eğer, daha doğrusu abone olmayanlar varsa abonelik tamamen ücretsiz ve hep ücretsiz kalacak. Bu videonun altındaki açıklama kısmından Telegram grubuma katılabilirsiniz ve TikTok hesabımı da kısa videoları, içerikleri kaçırmamak için takip edebilirsiniz. TikTok kullanıyorsanız arkadaşlar, TikTok'ta en hızlı büyüyen kripto odaklı hesaplardan biri olduk. Bu yüzden destek veren herkese de canı gönülden teşekkürler. Ne diyorduk? Total üç sonunda kırılımı yaptı arkadaşlar. Dün akşam size bunu söylediğim gibi gerçekleşti. Yukarı kırıldığı için artık işler değişmiş olabilir. Yani önümüzdeki dönemde altcoin'lerin artık büyük ralliler yapacağının bir farklı sinyali daha burada canlı bir şekilde karşınızda duruyor arkadaşlar. Göz ardı etmeyin. Şunu da belirtmekte fayda var ki hiçbir coin, hiçbir yatırım aracı düz çizgide ilerlemez, yükselmez. Bazıları e, Altcoin'ler yükselecek deyince böyle bir e, algı içine giriyor ki biliyorum sebebini. Çünkü sosyal medyada birçok fenomen böyle bir algı yaratıyor maalesef. İşte altcoin sezonunda altcoin'lerin aylarca aralıksız hiç düzeltme yapmadan yükseleceğine dair, ancak e, bu gerçek değil arkadaşlar. Tabii ki düzeltmeler olacak ancak yükselişler düzeltmelerden çok daha sık gelecek. Örnek veriyorum, iki haftalık süreçte on iki gün yeşil mumlar görürken iki gün düzeltme göreceğiz veya üç gün düzeltme göreceğiz. Ee, bunu da kısa bir bilgi olarak, dipnot olarak eklemiş olalım bu videoya arkadaşlar. Ve bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Ben de e, böyle düşünmeye açıkçası başladım. Yani olacak demiyorum ama Sui'nin bu potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sui yeni Solana mı? Bunu hafife almayın. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arada? Sui'ci misiniz, Solana'cı mısınız? Çünkü e, piyasa bu konuda maalesef her ikisi de çok çok iyi projeler bu arada, ancak ikiye bölünmüş durumda. Artık Solana tutan pek Sui tutmuyor, Sui tutan Solana tutmuyor. E, belki bu döngüde değil ama önümüzdeki döngüde, yani üç yıl sonra, dört yıl sonra Sui sonraki döngünün Solana'sı olabilir arkadaşlar. Bu beni kesinlikle şaşırtmazdı. Ama tabii ki Solana'da bileği kolay bükülecek bir proje değil. Hem işlem ücretleri düşük hem de çok hızlı bir ağ ki yalnızca üstünde bulunan, yani Solana ağı üstünde bulunan meme coinler bile inanılmaz e, büyük bir yer kaplamakta kripto piyasasında. O yüzden Solana'yı kimse yok edemez. Ancak belki Sui Solana'ya bir sonraki döngüde daha fazla yaklaşabilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve videonun sonuna doğru geliyoruz. Ancak bunu görmenizi istedim. Eğer ki altın tutanlar varsa aranızda altınla Bitcoin'in arasındaki ilişkiyi belki biliyordur. Eğer ki bilmiyorsa hemen kısaca e, göstereyim. Göz atsınlar, buyursunlar. Şimdi burada gördüğünüz açık sarı renkli grafik iki bin yirmiden bu yana gördüğünüz üzere altının grafiği arkadaşlar. Buradaki turuncu ise Bitcoin'in grafiği. Yani bu, görüyor musunuz benzerliği? Altcoin ile Bitcoin ne kadar benzer hareketler yapıyor. Ancak Bitcoin altcoin'den genelde birkaç hafta önce yükseliş veya düşüş yapıyor. Birkaç hafta sonra ise Bitcoin altının hareketlerini mimikliyor. Yani tekrar ediyor arkadaşlar. Bu yüzden altının grafiği bize Bitcoin'e ve kripto paralara dair çok fazla şey söylüyor. Gelin burada neler oluyor bakalım. Ne kadar yakın ilerlediğini görüyorsunuz değil mi grafikten? Bakın altınla gold, e, özür diliyorum, e, altınla Bitcoin çok yakın bir ilişki içerisinde.
Ve altının burada Bitcoin'den biraz koptuğunu ve bir yükseliş yaptığını görüyorsunuz. Bu hareketi muhtemelen Bitcoin çok yakın zamanda, çok çok yakın zamanda takip edecek arkadaşlar. Ve tabii ki e, bu rakamlar yüzde yüz tutmasa da yakın rakamlar, yakın hedefler görebiliriz. İşte yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş bin dolar gibi arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. <clears throat> Ve son olarak geçmişin ne kadar zor olduğu önemli değil. Her gün yeniden başlayabilirsin. Biliyorum özellikle kripto piyasası özelinde e, birçoğunuz büyük zorluklar çektiniz. Bunun farkındayım. Çünkü burası gerçekten zor bir piyasa. E, psikolojisi bozulan dahi birçok yatırımcı oldu. E, benim takipçilerim arasında da vardır diye düşünüyorum. Çünkü e, zor çalışıp zor emeklerle kenara koyduğunuz belki üç beş kuruş parayı attınız ve tabii ki yatırımınızdan bir e, getiri bekle, beklenti içerisine girdiniz ki bu en doğal hakkınız. Ancak piyasa son zamanlarda beklediğimizi bize vermedi. Lakin bu vermeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Siz sabırlı kalın. Bugün yeni bir gün, artık geçmişte olan oldu. Pozitif kalın, sevgiyle kalın. Çünkü eğer ki moralinizi bozarsanız her şey hayatınızda daha kötü gidiyor arkadaşlar. Bunu ben uzun yıllar tecrübe eden, nacizane tecrübe eden biri olarak sizlere söylüyorum. Ne zaman ki pozitif kalırsınız, ne zaman ki kalbinizi sevgi ekmeyi başarabilirsiniz, o zaman hayatta o gün her şey sizin için değişiyor arkadaşlar. En azından ben bu şekilde tecrübe ettim. Videoyu buralara kadar izleyen herkese, özellikle takip eden, destek veren herkese canı gönülden teşekkür etmek istiyorum tekrardan. Sizleri bu videoda da sevdiğimi belirtmeden geçmeyeceğim. Kriptoet'le kalın, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.